Tutmayın lan.
Yok benim ayağını sakatlayası geldi.
Vallahi de kendini sakatlama da yeter.
Seslenelim mi hocam, bizimkiler çıktı.
He şeyler. Oğlum yok Caner Hoca, Caner Hoca. Köşeye koydum.
Tamam bakacağız oğlum, şey yapmayacağız oğlum.
Hocam bunu nereye koyayım?
Aha bizimkiler çıktı hocam, al al.
Hocam nereye koyayım?
Bizim Beşiktaş Meriç değil mi?
Nereye koyayım hocam?
Kalksın oğlum. Bir şey olmaz.
Ama Meriç'e benziyor.
Oğlum bizimkiler de Şampiyonlar Ligi maçına çıkar gibi çıktılar ya.
Yani.
Hakem eksik galiba. Hocam hakem eksik.
Yardımcı hakem yok.
Caner hocam.
Yardımcı hakem olmasını mı bekliyordun?
Evet. Vardır ya.
Diğer Emir de geliyor.
Bunlar nerede?
Geldi.
Olay değiştirmeyi kararı
Ya Allah <laughs> hocam ya.
Nereye gittiniz?
İki bir nereye gittiniz?
Boş boş.
Ne yaptınız?
Gel giyim burada boş.
Siz beklememişsinizdir ama neyse.
Tam netlemiyor ki.
Biraz bağlamasını maçta yaparsın giy.
Orada bağlar.
Benimki çok zor geliyor.
Sokmadılar ki.
Yücel Hoca.
Sokmadılar ki.
Niye sokmadı o? Burada çekilir, burada çekilse bak buradan da çekeriz.
Ben çekerim buradan, bir şey olmaz. on üç.
Kay kay kay.
Beyler Yücel Hoca.
Ya son maç.
Ama
Sırası geldikçe alıyor.
Hocam ne güzel averaj. Hocam ama ya ona varajla yenilirsek belki on bir ateşe on, on üç tane falan atacaktık. Avarajla şampiyon olacaktık. O şansımız.
Herkes aynı olacak.
İbrahim, dört numara top var mı orada? Bir bak bakalım.
Vardı o şey.
Dört numara var hocam.
Kötü deme şimdi.
Dört numara mı?
Yapacak bir şey yok.
Hangi topla oynadın?
Dört numara var hocam.
Yapacak bir şey yok.
Dört numara mı oynayacak?
Tamam.
Yedek gaz.
Yedek.
Meriç hocam otursun. Otur hocam, iki dakika sonra kalkar.
Hayır ya.
Hocam şimdi
Oğlum. Hocam ayağımız hiç alışık değil ki ama dört numaraya.
Size dört yapıyoruz.
Topları filenin içine at, oynama. Beş numara var da oynamıyor.
Şimdi biz üçüncü olduk. Playoff'lara çıktık. Ya başa şimdi
Yok.
Hoş bulduk canım benim.
Topları filenin içine atın.
Ben yine buradayım.
Hocam ben tribüne çıktım.
Sana burada olmaz ki.
Hocam bir şey olmaz, buradan çekerim.
Sen karşı taraftan çek bence. Olur mu Yücel Hocam?
E dedim zaten. Tribünden çek diye, tribünden çek diye.
Burası olmaz ki. Şimdi
Hocam oradaki abiye dedim. Abi ben stat'tan canlı yayın çekeceğim dedim.
kalkın ayağa. Şuradan çek Fırat. Geç.
Dövüyor, dövüyor. Dövüyor ona, aman aman diyeyim. Ben de biliyorum.
Dayı ben pozisyonları çekerim.
Aman diyeyim, aman diyeyim.
Bir şey olmaz, sıkıntı yok bana.
Eyvallah, sağ olasın.
Hadi oğlum.
Maç başlıyor. Merhaba hocam. <laughs> Canlı yayın.
Canlı yayın.
Haydi çek, çek.
Biraz bulanık çıkıyor ya.
Teşekkür ederim. Heh, bunu da alıyorsun, oradan çeksin. Hadi adamım, oradan çekiyorsun, tamam mı? Tribünden çek adamım. Tribünden çekiyorum.
Hadi çak.
Bırak.
Yoksa tek, yoksa tek. Çıktık üstüne, çık üstüne, çık üstüne.
Sayı mı da? Kapıyı örtüyorsun. Kapıyı örtüyorum. İşte ay, güzel hocam, gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Ha. Ha. Eyvallah kardeşim.
Gençler başarılar.
Ben lisanslı değil miyim?
Hadi be! Kal, çıkma kal. Mami önüne al.
Evet, çıkartıyorlar işte dışarı.
Hadi Poyraz hadi. Sağlam. Yap yap yap. Çıkar oradan.
Hocam ben nasıl çekeyim böyle ya? Teller gözüküyor sadece. Niye?